Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung T V'de hesap oluşturma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yapmanız gereken işlem şu şekildedir. Samsung hesabını web sitesini ziyaret etmeniz gerekiyor. Aslında Samsung T V'de hesap oluşturmak istiyorsanız ilk kurulum aşamasını oluşturabilirsiniz. Ee, buradan ya da Samsung web sitesini ziyaret edebilir. Hesap oluşturu seçebilirsiniz. Kabul et seçin tıklayarak şartlar ve koşullar sözleşmesini okuyun ve kabul edin. Kişisel bilginizi girin ve iki adımlı doğrulamayı ayarlayın. Onun dışında Samsung televizyonunuzun ilk kurulum menüsünden sizden hesap e, oluşturmanız istenecektir. E, bu tabi seçeneğe bağlı olacaktır. Tercihe bağlı hesap oluştur butonuna tıklayıp hesap oluşturabilir. Onun dışında Samsung televizyonunuzun kumandasından menü butonuna tıklayabilir. Hesapların bölümünü tıkladığınızda Samsung T V hesabınızı oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.